Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Yeni güzel lezzetli bir tarif ile karşınızdayız. Tarifimize başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve videolarımız hakkındaki fikirlerinizi yorum kısmına yazıp like atmayı da ihmal etmeyiniz. Evet arkadaşlar, bugün kibrit sebzeli tavuk göğsü yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 1 adet kabak, 1 adet havuç, 1 adet kapya biber, yarım soğan kullanacağım, 5-6 yaprak fesleğen, 1 diş sarımsak ve 120 gram tavuk göğsüm var. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve yağ da bildiğiniz gibi diğer kullanacağımız malzemeler. Şimdi öncelikle soyacağımız ile şöyle kabağımızın sert kısımları, dış kısımlarını şöyle çekiyoruz. Arkadaşlar bu soyacak kibrit şeklinde çıkartıyor. Bunu da züccaciye yerlerde bulabilirsiniz. Evet, şöyle çekiyoruz. Şimdi göstereceğim kibrit gibi çıkarttığını. Şöyle sert kısımların hepsini alalım. Evet, gördüğünüz gibi tam kopmadığı için şöyle el yardımıyla size göstereyim. Aynı kibrit kalınlığında uzun ince şerit halinde çıkartıyor. Bu soyacak genelde her evde de bulunur. Evet, kabağımızı böyle yaptık. Şimdi havucumuzu da aynı şekilde soyacağımız ile güzelce soyalım. Bu işlemi de aynı kabakta olduğu gibi havuçta da yapacağız. Aynı şekilde çıkartacağız. Daha sonra biberlerimizi yapacağız. Biberleri de bıçak yardımıyla iç kısımlarını alıp aynı şekilde kullanacağız. Evet, havucumuzu aynı şekilde soyacak yardımıyla güzelce soyuyoruz. Evet, havucumu da aynı şekilde yaptım. Vakit almaması için hızlandırdım hafiften videoyu. Evet, havuç da bu şekilde. Bunu da bir kenara alalım. Şimdi bir adet kapya biberimiz var. Bunu da şöyle içinde beyaz kısmını alalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini ve videolarımızı sosyal medya platformlarında paylaşıp bize destek vermeyi unutmayınız. Sizin sayenizde büyüyoruz. Sizin bize yaptığınız yorumlar ve beğeniler sayesinde motive oluyoruz. Evet, şöyle kapya biberimin içinde şöyle beyaz kısmını alabildiğim kadarını alıyorum. Geri kalan kısmı şöyle bıçak yardımıyla uzun, ince, güzel güzel doğrayalım böyle. Bir adet kapya biber kullanıyoruz.
Evet, doğrama işlemine devam ediyoruz. Biberimizi doğradıktan sonra soğanımızı doğrayacağız. Evet, biberimizi doğrayıp bir kenara alalım. Ocağıma su koyacağım arkadaşlar. Bunu kaynatmak için suyu kaynar kıvama getirip ocağımızın altında kısım beklesin. Çünkü bunları 3'er dakika kaynar suda tutmamız yeter. 2,5-3 dakika kadar fazla tutmayın. Sarımsağı da ezelim. Eli güzelce hızlı bir şekilde işlemimize devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi suyumuzu koyduk. Suyumuza hafiften az bir şey tuz atacağız. <clears throat> Yanımızda hafiften de buz bulundurursak çok güzel olacaktır. Önce havucumu atıyorum. Havucum 1,5 dakika kaynayınca 1 dakika da yeterli olabilir. Havucumuz 1 dakika kaynar suda durduktan sonra kabağımızı ilave edelim. Kabağı ilave edip toplamda 2,5 dakika, 2,5-3 dakika bizim için yeterli olacak. Hafiften al dente olacak, yani sert olacak. Kenara alıp buzlu suyun içine yatıralım ki parlaklığını korusun. Buzlu suda daha hızlı soğuyacaktır. Rengi matlaşmayacaktır. Özellikle kabağın. Evet, 1 dakika haşladım havucuma. Kabağı da ilave ettim. Evet, bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Isısı bile yeterli olacak bunun için. Daha sonra buzlu suda soğuttuğumuz zaman işlem tamamdır. Bunu bir kenara alalım arkadaşlar. Şöyle 120 gram tavuk göğsümüz var. Çok büyük değil. Sinirli yerlerini alıyorum. Şöyle ince açmamın sebebi sebzelerimizi kibrit gibi ince uzun doğradık. Tavuğumuzu da aynı şekilde doğramamız lazım ki malzemelerimiz birbirine eşit olsun ve sunum yaparken şık, hepsi aynı şekilde aynı boyutta durmasına özen gösterelim. Şimdi genelde yemekte yapılan yanlışlar sebzeyi kuşbaşı doğrayıp eti jülyen doğramak gibi yanlışlar oluyor. Bunlara dikkat edelim. Malzememiz ana maddesi. Ne şekilde doğradıysanız garnitürleri içine kullanacağınız sebzeleri de aynı şekilde doğramaya özen gösterelim lütfen. Bu da aşçılıkta önemli bir terimdir. Evet, gördüğünüz gibi tavuk parçalarımız da bu şekilde ince uzun görüyorsunuz. Çok fazla kalın değil, ince ve uzun bir şekilde doğradım. Tabi bunu pişirmek de marifet istiyor arkadaşlar. Kimi bunu tavaya koyduktan sonra dağıtır, kimi para parça eder. Biz bunu pişirirken de püf noktalarını siz göreceksiniz. Tavuklarımız dağılmayacak, ince uzun bir şekilde sebzemize uygun ve şık bir şekilde duracak. Hem de lezzetli bir yemek yapacağız. Evet, tavuklarımızı da aynı şekilde doğrayalım. Doğrama işlemi bittikten sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Bu da ikinci aşamamız.
Ocağa tavamı koydum. Şöyle gördüğünüz gibi 2,5-3 çorba kaşığı kadar bir yağ ilave ettim. Siz yağ oranını seviyorsanız biraz arttırabilirsiniz. Aslında tereyağı kullanabilirsiniz daha sonra. Çünkü tavuk kuru bir et olduğu için sosla birleşmesi zaman alacak. Ve zaman aldığında da kuru bir tavuk eti çıkacak piyasaya. Bunu da önlemek için hafiften yağ biraz fazla kullanabilirsiniz. Tereyağı varsa kavurma aşamasından sonra tereyağı ekleyebilirsiniz bir kaşık. Evet, yağım ısındı. Soğanımı ekledim. Fazla kavurmayacağım soğanı. Çünkü diğer malzemelerle de pişip de özleşmesini istiyorum. Şöyle bir iki takla attıralım tava yardımıyla. Kavurma işimiz devam ediyor. Hızlandırıyoruz. Arkadaşlar hem tek başına video yapıyoruz hem çekim yapıyoruz. Onun için çekim hatalarımızı, kusurumuz varsa affolsun diyoruz. Çünkü hatalarımız olabiliyor. Tek hem çekim yapıp hem sunum hazırlıyoruz hem de pişiriyoruz. Biraz zor oluyor. Evet. Soğanım hafiften kavrulunca şöyle tavuk etimi ilave ediyorum. Şimdi bunu da çevireceğiz şöyle. Takla attıralım. Fazla yağ sıçramasın. Bu yüzden hafiften çevirmiyorum. Birazdan <clears throat> güzel bir yemek hazırlamış olacağız. Gördüğünüz gibi tavuk eti her halükarda lezzetlidir. Ve bunun içine kullanacağımız malzemeler ile daha da lezzetli bir hale getirebiliriz. Baharat oranlarını dediğimiz gibi yaptığınız yemeklerde kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Biz sadece içine kullandığımız baharatları söylüyoruz. Çünkü baharat markaları, örnek veriyorum kullandığımız baharatın kalitesine göre değişiyor. Biz karabiberi kendi değirmenden çekip kullanıyoruz. Biraz daha koyu, yoğun bir kıvam oluyor. Aldığımız baharatlarda iyisini almaya özen gösteriyoruz. Onun için siz de aldığınız baharatı kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle takla attıralım güzelce. Evet. Bu hafif kısık ateşte pişe dursun. Şöyle bir adet domatesimizi hızlı bir şekilde doğrayalım. Şimdi domatesi ilave edeceğiz. Tavuğumuzu biraz daha yumuşatsın. Evet, gördüğünüz gibi şöyle domatesin sert kısmını alıyoruz. Tık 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 tık. Evet, doğrama işlemi bitti. Bir adet domates. Bunu olduğu gibi tavuğumun üzerine ilave ediyorum. Evet, çevireceğiz. Dediğim gibi domates kavurduktan sonra tavukla bütünleştikten sonra tereyağı verebilirsiniz. İstiyorsanız biraz daha yağ ekleyebilirsiniz. Domatesin sulu şöyle tavuğun lezzetiyle bütünleşsin aroma. Şöyle bir iki takla attırıyoruz kavururken.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup lütfen bildirim zilini açmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız. Bizim için çok önemli. Yorum ve beğeniler YouTube'da bizleri ön plana atacaktır. Ve videomuzu ne kadar uzun süreli izlerseniz bizim için o kadar avantajlı olacaktır. Evet, şimdi biberimi ilave ediyorum. Biberim haşlanmadığı için haşladığım sebzeden önce biberimi ekliyorum. Şöyle alev alev Allah Allah, gördüğünüz gibi şovu izleyiniz. Şöyle takla attırıyoruz. Biberi koyduktan sonra bir dakika kavurmanız yeterli. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi güzel bir renk almaya başladı. Aşama aşama devam ediyoruz. Tavuğumuzun lezzetli olması için de içine koyduğumuz sebzelerin özelliklerini ve pişme kıvamını, pişme oranını sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi güzelce kavurma işlemini devam ettirelim. Evet, kendimizi yakmadan alev işlemi bitti. Tava çevirme işlemi dediğimiz gibi. Şimdi yarım haşladığımız sebzeleri ilave ediyoruz. Arkadaşlar lütfen sebzeleri çok haşlamayın. Toplam 3 dakika yeterli olacaktır. 2 dakika kabak, 3 dakika havuç. Bu bizim için yeterli. Haşlamadan da kullanabilirsiniz. Ben size pratik olanı gösterdim. Diğer şekilde attığınız zaman havucu kavurma kıvamını iyice ayarlamanız gerekiyor. Evet, tuz, karabiber ekledim. Arkadaşlar baharat oranını rica ediyorum. Kendi damak tadınıza göre ekleyin. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Bir adet sarımsağımız vardı. Sarımsağı da soğandan sonra attık ama burada unuttuk söylemeyi. Sarımsağı soğandan sonra atıp lezzetlendirmeyi unutmuyoruz. Evet, şöyle tuz, karabiber, kırmızı toz biber ekledik. Başka baharat ilave etmiyoruz. Doğradığımız 5 yaprak fesleğenimiz var. Onu kullanacağız. Evet, yemeğimiz 1,5-2 dakika sonra hazır. Gördüğünüz gibi fesleğeni de ilave ediyorum.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı mutlaka unutmayınız. Destekleriniz bizim için önemli. Evet, kibrit sebzeli tavuğumuz hazır. Gördüğünüz gibi güzel olacak. Şimdi servise hazırlıyoruz. Şöyle kaşık yardımıyla iki porsiyon daha çıkacak arkadaşlar. Çünkü sebze ile tavuğumuzu çoğalttık. Gördüğünüz gibi yarısını aldım. Kalan yarısı da orada kalacak. Orada bir porsiyon kadar var. Arkadaşlar, tariflerimizi beğeniyorsanız bizimle fikirlerinizi paylaşınız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın diyoruz.